Bir bebek battaniyesi örneği yapacağız. Ee, hemen zincirimi çekerek başlıyorum. Arkadaşlar şeyi e, bütün iplerle her şekilde yapabileceğiniz bir örnek. Ama ben bunu e, Nako'nun pardon Kartopu'nun e, Baby One ipiyle yapıyorum. Şöyle yeşil, su yeşili bir ipim var. Tığımı da e, üç numara kullanıyorum. Onu da hemen göstereyim dedim. Ve zincirimizi çekelim arkadaşlar. Zincirimizi istediğimiz boy çekelim. Çünkü hemen ilk sırada örneğe kuracağız. E, ne kadar boyut yaparsak, o ne kadar istiyorsak boyunu o kadar yaptıktan sonra kalan zinciri oradan kesersiniz. Ee, şöyle zincirimizi çok bol da değil, çok sıkı da değil arkadaşlar. Biraz şöyle rahat bir zincir çekelim. Şu şekilde birazcık daha çekeceğim. Şimdi arkadaşlar şuradan bir iki tane bırakıyorum. Üçüncü e, zincirime şöyle batıyorum. Sık iğneyle, pardon bir tekrar yapalım. Katı, katı çıktı. Şöyle battık. Başını doladım. bir, iki, üç, dördüncü zincirimin içine şu şekil bir, iki, iki tane zincir çektim. Aynı yere sık iğne yaptım arkadaşlar. Şöyle başını doluyorum. bir, iki, üç tane bırakıyorum. Dördüncü zincirimin içine iki tane trabzan, bir, iki zincir, aynı yere bir sık iğne. Tekrar bir, iki, üç tane bıraktım. Dördüncü zincirime şöyle bir, iki, iki zincir ve aynı yere bir sık iğne. İlk örneğimizin kuruluşu böyle arkadaşlar. bir, iki, üç, dördüncü zincirime batıyorum. Şuradan yanılmayın arkadaşlar. Bir tane de dipte var. bir, iki, üç, dördüncü zincirim. Bazen o kaybolabiliyor şeyden çektirdiği için. Diğer zincir. Ona dikkat edin. Aynı yere bir sık iğne. bir, iki, üç, dördüncü zincirim. iki trabzan.
İki zincir ve bir sık iğne. Örneğimiz bu şekilde gidiyor arkadaşlar sona kadar. İlk de sık şeyimiz örneği döşememiz böyle. Arka tarafta da aynı örneği yapacağız. İki tarafta kullanılan, çift taraflı kullanılan bir örgü modeli arkadaşlar. Bu bir avantaj. Çift taraflı kullanılması her zaman örgüde bir avantajdır. Ee, battaniyelerde özellikle iki tarafı da tersi düz olmayan bir örgü. Şimdi şöyle sona kadar gelelim. İki zincir ve bir sıkı iğne. Şöyle bakın arkadaşlar, ilk sıramızı bu şekilde kurduk. Buraya da bir tane daha yapayım. Denk gelecek herhalde. bir, iki, üç. Dördüncü zincirime battım. Bir sıkı iğnemi yaptım. Arka şey trabzanımı, ikinci trabzan, iki zincir ve bir sıkı iğne. Burada arkadaşlar en sona geldiğimizde bir tane zincir çektim. Başını doladım. Buradan iki tane bırakıyorum. Üçüncü zincirime şöyle ikili kanat battım. Çektirmesin diye. Bakın şöyle bir trabzan yaptık. Bir zincir çekip örneğimi döndürdüm. Şimdi trabzanımın tepesine bir sık iğne yapıyorum. Başına doladım. Bakın şu yuvamın içini yine iki trabzan yapıyorum. İki zincir. Şu ikili trabzanımın ilkine şöyle batıyoruz arkadaşlar. Ve sık iğnemi oraya yaptım. Başını doladım ve şimdi bakın şu yuvamın içine bir, iki, iki zincir, şu ikili trabzanımın benden tarafı olana şuraya bakın şöyle batıyorum, bir sık iğne yapıyorum. İki trabzan, iki zincir ve buraya bir sık iğne. Başını doladım. Bu yuvamın içine bir, iki, iki zincir ve buraya bir sık iğne. Şöyle.
Aynı arkadaşlar, önde de arkada da örneğimizin yapılışı aynı. Ee, hiçbir şey değişmiyor. Kenarlarımız da aynı. Şöyle bakın, yuvalarımız gözüküyor. Onların içine ikişer tane trabzan, iki zincir ve şöyle sık iğne. Biraz ip açalım. Buraya da batıyoruz. Sık iğnemizi başını doladım. Yuvamın içine iki tane sık iğne trabzan, iki zincir ve şöyle bir sık iğne. Sona geldikten sonra arkadaşlar bir tane zincir çekiyorum. Şuradaki sık iğnemin içine bir tane trabzan yapıyorum. Şöyle bir zincir çektim, döndüm. İlk trabzanımın içine bir sık iğne yapıyorum. Başını doluyorum, hemen bu yuvamın içini dolduruyorum. Bir, iki ve buraya sık iğne. İki zincir çekmedik mi arkadaşlar? Bir, iki zincir pardon. Hemen şöyle bağladık. Buradaki yuvamın içine bir, iki, iki zincir ve buradaki tekli trabzanıma, benden taraf olana bir sık iğne. Başını doladım ve bu yuvanın içini dolduruyorum. Şimdi şöyle arkadaşlar bakın örneğimize. Örneğimiz çıkmaya başladı. Arkadan da aynı, önden de aynı. Biraz büyüteyim ben arkadaşlar. Örneğimizin daha net görünüşünü daha anlayacaksınız nasıl göründüğünü. Çok güzel bir örnek. Bebek, bebek battaniyesi bebek yeleklerine çok yakışıyor. Yetişkinler için de yelek, bluz hepsine çok yakışıyor bu örnek. Aklınızda bulunsun. Ben şimdi bunu büyüteyim arkadaşlar, döneyim. Biraz büyüttüm. Şöyle bakın arkadaşlar. Önü bu, ön arkası yok. Önü ve arkası aynı.
Gayet şık, güzel bir örnek. Bundan çok güzel bebek battaniyesi oluyor. Bebek yeleği. Ondan sonra atkı, şal iki tarafta kullanıldığı için çok rahat atkı yapabilirsiniz. Ben çok beğenerek yaptım ve de çok, çok kolay. Herkesin yapabileceği bir örnek arkadaşlar. Hem kenarları düzgün hem örneğimiz gayet şık. O yüzden e, tavsiye ederim yapmanızı. Çok rahatlıkla yapacağınızı düşünüyorum. E, hep şöyle yakından göstereyim birazcık da arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gayet şık gözüküyor. Şöyle önü arkası şu şekil, bakın ne kadar güzel bir örnek. Evet, benim anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. İnşallah siz de beğenmişsinizdir. Bir sonraki videomda görüşürüz. Hoşça kalın.